Herkese iyi akşamlar. Ben aşağı katta halamlardaydım. Böyle eve geldim, hemen böyle bir sürpriz. Eşim göndermiş. Bugün normalde günlerden ayın yirmi üçü. Benim doğum günüm yarın yirmi dördünde. Eşim sürpriz yapmış, bir gün önceden göndermiş. Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum canım. İyi ki varsın. Allah seni de başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettin beni. Herkese yeni bir günden günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi dört Ocak. Şimdi biz erkek kardeşimle birlikte kuaföre gidiyoruz. Bugün benim doğum günüm. Hemen ilk önce saçlarımı falan yaptırayım. Kardeşim de artık bizi arabayla bırakacak. Bugün Mehmet'i yanıma aldım. Ekin Uhra ile Ilgın Defne anneannesinin yanında kalacak. Şimdi yol alalım biz. Evet, ben İskenderun'a geldim. Şimdi Prestij Kuaför'e giriyorum. Geçen yaz burada yaptırmıştım saçlarımı. Çok memnun kaldım. Bugün de burada yaptıracağım. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Evet, ben saçlarımı yaptırdım. Şu an fönlü. Bayağı havalı havalı duruyor. Şimdi oğlumla bir yemek yiyelim. Karnı acıktı. Ondan sonra da vaktimiz kalırsa ayakkabı bakalım elbisemizin altına. Yani saat on bir buçukta buraya geldim. Saat beşe on geçiyor şu an. beşe on geçedir buradayım. Yani bayağı saattir buradayım. Bir gidelim bakalım. Evet.
Evet, burası da bizim meşhur havuzlu çarşımız. Normalde burada böyle havuz falan olurdu. Şimdi bu şekilde. Aa, hemen şu nergislerden bir tane alalım. Güzel görüyorsun. Al. Evet, nergisimi aldım. Burada böyle otuz T L, bilmiyorum sizin orada ne kadar. Kendimi ödüllendiriyorum bugün. Doğum günü kadını olarak kendimizi ödüllendiriyoruz değil mi Memo? Şimdi biz ayakkabıcılar çarşısına bir gidelim. Bakalım aradığım ayakkabıyı bulabilecek miyiz? Hadi paşa tut bunu. Hmm. Yakışıklı paşam acıkmış. Evet, o kadar saat oğlum bekledi. Şimdi hemen ona yemek ısmarlamasak olmaz ona derken bana da. Şimdi hemen ne, ne ısmarladık oğlum biz?
Ne?
Ne ısmarladık?
Duymadım.
Tavuk dürüm ısmarladık değil mi? Hatay'ın meşhur yemeği. Hemen kaç gündür yemiyorduk. O kadar İskenderun çarşıya gidip geldik ama yemek nasip olmadı. Şimdi oğlumla baş başa bir yemek yiyelim. Afiyet olsun Mehmet Paşa.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bizlere afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi durağa doğru gidelim. Aa, onlar çok güzel. Evet, dolmuşlarımız bizim buradan kalkıyor. Hemen Denizciler otobüsünü bekleyeceğiz. O gelince de gideceğiz. Bak bak. Doğum günümde bile Bardaklar çatlamış, nazar.
Taştım ben dilinden yar çare zuhurda. Eksildi kafamda tahta değil matahta yaşamak gülüm bir kurtulsam. Eyvah yürüyorum ben ateşe doğru bir şey yok. Ağlarım bir başıma sevdadan. Giden gitsin sen şarkılar söyle içinden boşver. Aldırma bir gönlüm. Gider gitsin sen şarkılar söyle içinden.
Söyle lan oluyor.
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah, İnşallah.
Ya otuz iki. Size şöyle.
Bana bak.
Ayakta neyi? Allah'ım herkes zengin olsun, hayatındaki aşkı bulsun, sağlıkla, sıhhatle, huzurla getirsin inşallah.
Fotoğraf çek.
İki, İkide kaldı. Bekle. Üç deyince. Bir, iki, üç.
Gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım gözyaşınla. Salak. Erkekler çok salak. Ben erkek olsam hayatta evlenmem. Evlenme diye evleniyorum zaten. Ona da. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan.
Evet, müzik bitti. Saat on biri geçiyor. <laughs> Ekin Uğra'yla Savaş. Temiz.
Temiz çocuklar.
<laughs> Hesabı ödeyemediler.
Yapma.
Evet, şu an inanın saat kaç? iki kırk. Gecenin ikisi yani. Biz ne yapıyoruz? Ceyda, ben hemen böyle makarna yapıyoruz. Dedik doğum gününden sonra doymadık. Hemen yemek şey yapalım. Vallahi Ceyda yoksa biz eriniyorduk senin ama Ceyda hemen dedi ki ben yaparım ne var ki dedi. Vallahi hemen makarna yapmaya başladı. Vallahi bize şimdiden afiyet olsun. Gece yemeği sevenlere buradan selam. Evet, şu an saat tam iki elli altı. Biz salçalı ne güzel soslu bir makarna yiyoruz. Ceyda'nın ellerine sağlık. Gelsin kilolar. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım gününüz güzellikler içinde geçiyordur. Ben şöyle kardeşimin şöyle tam gösterebiliyor muyum? Bu bir salıncak. İnanın düzenli bir evim olsa ben çok seviyorum böyle bu tür salıncakları falan. Yani hoşuma gidiyor. Hele de zaten kitap okurken falan tam dinlenmelik benlik bir yer. Velhasıl buraya geldim. Hemen şöyle bir kapanışı yapalım sizinle. Ben bugün size sadece doğum günü olan günümü attım. Çünkü bugünü sadece kendime ayırmak istedim. Zaten uzun zamandır planladığımda bu şekildeydi. Sadece kendim istediklerimi yapmaktı. Öyle de oldu. Buradan can eşime gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, neler yaptım? Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Ondan sonra e, Memo ile birlikte saat on bir buçukta kardeşim beni İskenderun'daki kuaförüme bıraktı. Ben orayı geçen yaz keşfettim ve benim çok hoşuma gitti. Çok memnun kaldım. Sarı saç genelde biraz riskli saçtır. Böyle yakma olayları çok oluyor. İstediğin rengi tutturamıyorlar falan. Ben böyle çok şey kalıyordum yani her gittiğim yerden çok sarıdan memnun kalmıyordum. Ama bunda ombreyi zaten kendime yakıştırıyorum. Herkes de bunu bana yakıştırıyor. Bu ombre yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tabii bu zamanla sarılar falan açılır büyük ihtimalle. Çünkü siyah bile bende çok tutmuyor boya. Ee, üstüne bir de ne yaptırdım saçlarıma? Ee, neydi onun adı? Şimdi yine ben unuttum. Botoks, saç botoksu diyorlar. Muhakkak duymuşsunuzdur siz de. Ben keratini falan, Brezilya fönünü falan biliyordum ama bunu böyle daha yeni yeni görmüştüm. Çok da yani merak edip ne olduğunu araştırmamıştım. Allah var yani. Giderken dedim ki keratin de yaptıracağım. Çünkü gerçekten saçlarımı sürekli düzleştirmekten kırılmaya başlıyordu. Ne kadar ben bakım yağları, serumlar falan sürsem de uçları kırılıyordu. Bu kez saçlarımı sürekli kestirmek zorunda kalıyordum. İstediğim boya gelmiyordu.
Ee, <clears throat> Velhasıl sadete gelelim. Saç botoksu neymiş arkadaşlar? Ee, bilen arkadaşlar zaten biliyordur. Ee, bu fönün daha canlı, bakımlı bir şekilde kalması. Yine düz kalıyor saçınız. Şu an ben zaten duştan çıktım, hemen böyle kuruladım. Kuaförüm bana verdiği talimatlara göre gerçekten saçlarım düz bir şekilde duruyor. Ee, botoks hem bakım yönünden hem sarı saçların yıpranmaması yönünden e, güzel duruyor, düz duruyor. Ben beğendim, başarılı buldum. Küçük saçlarımı bile yani o özeni gösterdi, böyle tek tek aldı yaptı. Bazen yani çoğu kuaförler böyle hemen çalayım geçeyim şeyini yapar ama o böyle küçücük saçlarımı bile uğraştı. Çok memnun kaldım. Ne anlatacaktım? Ha, doğum günümü anlatacaktım. Doğum günümde de size daha önce de söylemiştim. O elbisemi demiştim. Doğum günümde giyeceğim. O zaman göstereceğim size. Zaten bu videodan önce fotoğraflar falan da atacağım, videolarda görürsünüz. Ee, dediğim gibi üst kısmı otuz sekiz beden almıştım. Üst kısmı bol oluyor. Kemer kısmı beni sıktı böyle, yani çok sıktı da demeyeyim de çok yani iyi de demeyeyim. E dedim ben bunun kırk bedenini alsam bu kez zaten üst bol, daha da dökülecek dedim. Zaten videolarda falan da görmüşsünüzdür. İster istemez dökülüyordu. Aa, tekrar bir yerde giyer miyim? <laughs> Mecbur kalmadıkça giymem herhalde. Çünkü gün boyu, gece boyu beni çok rahatsız etti. İster istemez üstüme ceket çekmek zorunda falan kaldım. Sürekli elimle kapatmak zorunda falan kaldım. Ben sevemedim. Tamam hani dekolteli şeyleri sev- severim ama bu dekolteye kaçmıyordu ya. Biraz abartıya kaçtı sanki. Yani abartı da demeyeyim. Sevemedim. Duruşunu sevemedim. Ama doğum günüm gece olarak güzel geçti. Çocuklarımla, yeğenlerimle, kız kardeşimle ve arkadaşımızla gerçekten çok güzel bir gün geçti. Ben çok mutlu oldum, çok sevindim. Böyle olması güzel oldu. Sadece bana ait bir gün olmuş oldu. Öyle, iyi ki doğmuşum, iyi ki varım. Ben bunu daha önce hani daha önceki yaşlarda sadece söyleyip geçersiniz ama bu yaşın bana verdiği olgunlukların gerçekten farkındayım. Yani herkes bana şu an diyor ki ne çok değişmişsin falan, eski Elif yok. Gerçekten yok. Çünkü sessizliği tercih ediyorum. Önceden herkesle savaşmayı tercih ederdim ama şimdi herkesin hayatından sessiz sedasız çekilip çıkmayı tercih ediyorum. O dönemdeyim. İyi ki o dönemdeyim. Bu yaşımı, bu olgunluğumu gerçekten sevdim. Güçlü bir karakter olduğumu, daha güçlü bir karakter olduğumu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, kardeşim ve arkadaşı beni içeride bekliyorlar. Bizim gecemiz malum daha bitmedi. Yine görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.